Merhaba Buldozer. Wow, güzel bir şekilde nasıl kayılır iyi biliyorsun. Merhaba Elephant. İyi deneme. Oh, anlaşılan buldozer buzlu yolda gidecek. Muhteşemsin Bill. Sanırım sıradaki de sensin Elephant. Dikkat et. İyi misin Elephant? Sanırım buldozer onu takip etmeni istiyor. Korkma Elephant. Hadi buldozer, nasıl yapılıyormuş göster ona. Hadi Elephant. Bir daha dene. Dikkatli ol. Eyvah! Yaralandın mı Elephant? Ah, buldozer başka bir fikir buldu. Buldozer ne yapıyor? Ah, sanırım ikinizin peşinde olduğu şeyi şimdi anladım. Muhteşemsiniz. Harika bir ekip çalışması. Fakat Elephant nereye gitti? Ah, tek başına mı deneyeceksin?
Dikkatli ol Elephant. Wow, iyi iş çıkardın Elephant. Bu çok etkileyici. Sanırım çekilme sırası sende Bill. Elephant, gerçekten de harikasın. İyi iş çıkardın Elephant. Pes etmedin ve sonunda çok eğlendin. Sana da aferin Buldozer. Korkusunun üstesinden gelmeye yardımcı oldun. Siz ikiniz gerçek dostsunuz.
Yiha! Oh! Wow! İşte burada. Bu harika değil mi? Çok şirin. Haha, kes şunu Torch. <laughs> Kes şunu Torch. Torch, dikkat et.
Korku mağarasında bir sorun var.
Ya.
Hemen gelseniz iyi olur takım Toolbox.
Hı? Hadi Torch, yapacak işimiz var.
Merhaba takım Toolbox. Korku mağarasında acil bir durum var. Krusty duvarın yukarısında dört yapraklı altın yonca görmüş ve almak için oraya tırmanmış. O kadar çok istiyor ki kendisini tehlikeye atıyor. Neredeyse hedefine ulaşıyormuş fakat duvar ağırlığına dayanamayıp çatlamaya başlamış. Krusty de zayıf bir kaya parçasına tutunmak zorunda kalmış. Krusty kötü bir şekilde düşmeden hemen onu kurtarmalısın. Buraya olabildiğince hızlı gel.
Animabot kontrolü. Animatool kontrol edildi. Biraz harekete hazır mısın Torch?
Yardım yolda. Acele edelim. Yaha! Hadi gidelim. İnmek için sabırsızlanıyorum. Bakalım bu sefer ne bulacağız? Aman tanrım, hayır. Sıkıştı. Ha? Yardım yolda. Ona nasıl ulaşabilirim? Benim bir fikrim var. Ha ha! Yapabiliriz dostum. Wow! Oh! <laughs> Oh! Çok çabuk girebilirdik dostum. Ha? Ha? Bu konuda daha fazla yardıma ihtiyacımız olabilir. Oh!
Bence bu iyi bir fikir Jonny.
Ha?
Dump Trucks'ı yardıma çağırmaya ne dersin?
Ha?
Çok güçlü ve cesur.
Anima Watch etkinleştirildi. Anima Pop başla! Bana yardım et lütfen. Hadi bu Animakar'ı kurtaralım. Ha? Hadi bu işi yapacağız. Wow! Okidoki.
Odaklanalım. Wow! Ah. Evet, güvenli. Ne kadar hızlı, o kadar iyi. İçimde kötü bir his var. Vay Ha? Wow! Wow! Wow!
Harika iş çıkardınız takım Toolbox. Ekip işi günü kurtardı. Ve bazen birazcık şans da fena olmuyor.
Wow! Oyun zamanı. Bir bakalım. Aferin oğluma. Şşt, duydun mu? Ha? Çok havalı. Harika. Ahahaha, bak bu komik. Olmaz. Ayşe baba. <laughs> Bugün ne macera yaşıyoruz ama. Sence de öyle değil mi Torch? Takım Toolbox için hiçbir şey imkansız değildir. Yeehaw! Woohoo! Beyzbol zamanı. Aa! Hadi Rhinotrux, topa vurup onu geri göndermen gerekiyor. Ha? Tamam. Hadi git, hadi. Ha ha! Aa, ama nereye gidiyorsun?
Merhaba muhafızlar. Rhinotrax bugün bariz bir şekilde somurtkan. Gidip onunla konuşmalı ve sebebini öğrenmelisiniz.
Selam dostum. İyi misin? Başka bir oyun oynamak ister misin? Buldum. Frisbee oynayalım. Sen Frisbee'ye bayılırsın. Değil mi Rhinotrux? Pekala. Yardım et de getireyim. Wow.
Dikkatli ol Jonny.
Güzel bir ekip çalışması oldu çocuklar.
Wow! Yuhuu! İha! Hey! Bu hiç hoş değil Rhinotrux. Neler oluyor sana böyle? Kabalaşmaya gerek yok.
Rhinotrax çok garip davranıyor. Normalde frisbee oynamayı çok sever.
Çok ileri gidiyor.
Belki de üzgündür Jonny. Onu tarasan iyi olabilir.
Oo. Haklısın. Sorunun ne olduğunu bulmalı ve onu daha iyi hissettirmeliyim. Selam dostum. Sana bir bakalım. Olur mu? Aa.
Herhangi bir mekanik bozukluk görmüyorum Jonny. Sıcaklığı da iyi. Boynuzu ve tekerleri de çalışıyor. Rhinotrax iyi görünüyor. Belki de mutlu muhafız dansını denesen iyi olur.
Bana yardım et Torch. Ha ha! Bugün seni memnun etmek çok zor. Belki de plajdan sıkıldın. Nehirde oynamak ister misin? Kırabileceğin dev kayalar vardır orada. Wow! Ha? Eğlenmene bak. Wow! Oo, anladım. Bu sabah kahvaltı yaptın mı Rhinotrux? Hiha! Bu yüzden bu kadar huysuzsun.
Taşlar yerine şimdi oturdu. <laughs> Aslına bakarsan Jonny, bugün çok hareketli bir sabah geçirdiğin için kendin bile kahvaltı yapmadın. Hep birlikte büyük bir kahvaltı yapmalısınız.
Tada! Ahaha! İhaha! İha! Oo!
Hoşça kalın muhafızlar. Kahvaltınızın tadını çıkarın. Kahvaltı günün en önemli öğünüdür.
Evet. Hadi ama. Bu çalışmalı. Çok havalı. Wow, bu harika. Ha? İçimde kötü bir his var. Ahahaha, bak bu komik. Ho ho.
Jonny, Torch, dev fasulye sırığı bölgesinde çok acil bir durum var.
Ha? Ha? Ha?
Bir anima hayvan kayboldu. Hemen eve gidin.
Takım Toolbox yolda. Ha? <laughs> Biraz harekete hazır mısın Torch?
Chào Jonny, có tình huống khẩn cấp ở The Jumping Stock. Tructo và Dump Truck đang chạy đua. Nhìn họ kìa, họ chạy nhanh quá. Họ đuổi sát nút nhau, cuộc đua mới gay cấn làm sao. Giờ thì Tructo chạy thật nhanh và dẫn đầu. Nó chiến thắng rồi. Nhưng sau đó người ta phát hiện ra là Dump Truck đã mất tích. Dump Truck đi đâu được chứ? Nó quá lớn nên không thể trốn vào đâu đó. Chúng ta hãy đi tìm Dump Truck nhanh nào.
Ha? Burada ne oldu? Hey, biz buradayız. Korkma. Hadi gidip onu kurtaralım. Oh! Oh! Ha? Ha ha! Ha? Wow! Şuna bakın. Bu taraftan.
Oh. Ah. Oh. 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 Ha? Ha? Vay canına. Ne bilmece ama. Oh hayır. Yardım için birini arayalım. Anima Watch etkinleştirildi. Anima Pop başla. İşte bize yardım etmek için arkadaşımız geliyor. Eminim yardımcı olacaksınız. Ha? Bu taraftan millet. Yapabilirsin. Evet. İşte burada. Oh hayır, sıkışmış. Endişelenme koca adam. Seni çıkaracağız. Bunu hemen tamir edeceğim. Ah. Git getir. <laughs> Harika işte. Yaşasın takım çalışması. Ha ha! Yarışmak ister misin? Yiha! Ne sıçrayıştı ama. Wow! Hadi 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 hadi. Daha hızlı. Harika işte. Bugün ne macera yaşıyoruz ama. Sence de öyle değil mi Torch? Burada işimiz bitti. Wow! Şuna bakın. Yiha!
Takım Toolbox için hiçbir şey imkansız değildir. Jonny ve Torch, birlikte tamir ediyoruz. Sonsuza kadar arkadaşız. Woohoo!